Geçen sene de düşünmüş olduğumuz ama icraat noktasında dağıtımıyla ilgili olarak hazırlığımızı tamamlayamamış olmamızdan dolayı yapamadığımız bir çalışmaydı. Büyükşehir Belediye'mizle birlikte iftar sofralarını, iftar çadırlarını tanzim etmiştik. Orada da Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu Hanımefendi'ye çok çok teşekkür ediyoruz. Biz de bu sene İşletme İştirakler Müdürlüğümüzün uhdesinde bulunan çalışan arkadaşlarımız ve tesislerimizde hazırlamış olduğumuz yemeklerimizi iftarda vatandaşlarımızla paylaşıyoruz. Bugün itibariyle 500 vatandaşımızı iftarda sıcak yemeğini sunabilmiş olmanın kıvancını yaşıyoruz.
Belediye Başkanımız Kürşat Özcan Beyefendi'nin çok selamları var.
Çalışma arkadaşlarımın, mesai arkadaşlarımın tamamına çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir projeydi. Emeklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzellerini gelecek senelerde hep birlikte yapacağız.